Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey açacağız. Ben daha önce açtım ama size de göstermek istiyorum. Annemin bir işi vardı. İşte teyzemin bir işi vardı İstanbul'da. İşte İstanbul'a gitmişti. Yanında da benim annemi çağırmıştı. Annem de gelirken eğer akıllı durursak bize hediye alacağını söyledi. Ve İstanbul'dan bize bunu aldı. Bunu hem bardak olarak da kullanabiliyoruz ve içinden de şey çıkıyor. İşte bir şeyler çıkıyor. Size bugün onları göstereceğim. Ama bazılarını ben koydum içine. Mesela şu kendisi çıktı. O kendisi çıkmıştı. Zaten kapağından da belli. Bu da kendisi çıktı. Bunu en son içine bakacağız bu arada. Bu da kendisi çıktı. Güzel bu arada. Takılması biraz zor ama. Bunu ben koydum. Benim zaten vardı. Bunu da ben koydum. Bu da zaten vardı. Bir tane de böyle bir şey var. Kardeşimle değiş tokuş ettim. Ve içinden şeker çıkıyor. Ben bu paketi kullanırım diye şey yaptım. İçinden böyle de 3, 4, 5 tane falan çıkıyor. Bu kadardı. Yani şimdi sizlerle şunu açacağız. Size kartlarımı göstereceğim. Arkadaşlarıma paket yapıyorum. Sevmediklerimi veya aynı çıkanları arkadaşlarımın paketlerine koyacağım. Ama içinde bayağı var. Bir dakika. Sizi bir karanlığa soktum. Bir tane kartı da kardeşim verdi. Bunun aynısından da Sonic'lisi vardı kardeşimin de. Ay. İstanbul'dan aldık bu arada. Ankara'da vardır bence ama bence şeyde yok. İşte çok uzakta falan vardır. Bağlıca'da falan yani. Bağlıca'dan da uzaktır kim bilir. Yani öyle bir şey. Açtım. Önce bu çıkıyor. Bu çıkıyor. Aynılarını bu arada üstüne koyacağım. Bu çıktı. Aa, aynısı. Şuraya koyalım. Evet, bu çıktı. Aa, bu çok güzel. Benim en çok sevdiğim bu oldu şu an aralarında. Ne bu çıktı? Bakayım. Aynısı var mı? Ha, var. Bu ters çıkmış. Bir tane de bu var. Ben bunu anneme benzettim. Bu annemin kartı olsun. Bu ne? Bunu da kardeşimden aldım.
Bunda yarısını kardeşimden aldım. Mesela bunda. Yani yarısını kardeşimden aldım. Bu kadar çok çıkmıyor. Bunda. Bunu da kardeşim verdi. Ben aslında pembeli alacaktım ama bunu biraz daha beğendim derken yine aynısı çıktı. Ne? Bir tane daha aynısı çıktı. En çok bundan çıktı. Bir de şundan çıktı. Saçlar böyleydi. Şimdi bunları acilen toparlamam lazım. Video bitmiş. Video bitmiş bulunmaktadır. Saatim nasıl, yorumlarda yazın. Bay bay.